Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte, inşallah sesim geliyordur. Yeni gelen evi inceleyeceğiz. Aa, çok tatlı. Hemen şunu çıkabilirsin. Uhu, şu karakterin tatlılığına bakın. Bilerek çok tatlı yaptım. Yeni şeyler geldi. Bugün size onları hatırladığım kadar göstereceğim. Şu kutuyu alayım, içimde kalmasın. Dur. Yumurta buldum. Yumurta. Yumurta. Sorgulamayın. Şimdi hemen gidelim evlere. Şu ev. Bir de şu sanırım. Biz bunu işaret ederek buraya. Ay, çok heyecanlıyız. Çok güzel bir şeye benziyordu dıştan. Haydi bismillah. Girdim. Hayret. Dur, kapansın kapı. Ah, kapanmıyor. Evet, mutfaktan başlayayım. Mutfak okey. Benim için güzel, sade, şık bir şey. Aşağı varmış, aşağı inek. Ne olduğunu bilmiyorum. Hiçbir ev incelemedim sizlerce. Oo, kitap ve bilgisayar. Çok güzel. Garaj. Bu arada sizin için okul vlog çekeceğim burada. Sadece biraz bekleyeceksiniz. Birkaç gün bekleyin. Ay, kör oldum. Ben buraya bakmış mıydım? Bakmamıştım. Bu ne? Bu ne? Ha? Ha? Ne alaka? What? Bu ne alaka? Değerli öğretmen yeni insanlar. Ben şimdi bunu nasıl kaldıracağım? Delireceğim. Neyse. Sakiniz. Çekilirse. Ay! Öf, neyse böyle gidelim. Giysi dolabı işte. Uzatmaya gerek yok. Gözüm kör oldu siz sesimi duyun diye. Sesimi artık yükseltirsiniz. Tamam mı? Aa, akşam olmuş.
Okey, benim için normal bir banyo. Çamaşır makinem olmazsa olmaz. Oo, güzel bir şeye benziyor, bakalım. Oy, çok güzel. Burası benim olsun. Gerçi hepsi benim. Zıplayıver çekirge. Çok mutluyum o yüzden. Her şey benim de olsa. İster küvete gireyim, ister aşağısına. Bütün ev benim. O yüzden çok mutluyum. Aa! Burayı saymasak. Burada hiçbir şey yokmuş. Burası gösterdiğim oda. Şurası neymiş? Wow, wow. Çok güzel. Oy, bu banyo büyükmüş. Ellerimi yıkayayım. Yıkayamayayım veya. O zaman mutfağa inelim, birazcık bir şeyler yiyelim. Acıktım. Ve yemek yerken de videoyu kapatmayı planlıyorum. O yüzden gelin. Şöyle. Bakalım bakalım. Vallahi canım tavuk döner çekti. O yüzden de tavuk döner pişirdim. Çok güzel gözüküyor. Aha, tabak yokmuş. Neyse. Dalacağız o zaman. Yapacak bir şey yok. Allah. Bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın.